Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox çekiyorum arkadaşlar. Roblox'un ikinci bölümü sanırım bu arkadaşlar. Benim böyle karakter yapmıştım. Bu karakteri ben güzel bir pozu çekmek istiyorum. İnternetten gördüm YouTube'da bakarken bir tane şey vardı, karakter vardı. Çok güzel gözüküyordu. Onun aynısını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakalım yapabilecek miyim? Bakalım. Şu olsun. En güzel karakteri yapabilirsek arkadaşlar oyun daha güzel oluyor diyeceğim de abi demin ne oldu öyle? Bir şey geçti arkamdan. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben istediğim bir şeyi bulmaya çalışıyorum. Sanırım bu. Bu olsun mu? Bu olsun mu arkadaşlar? Nasıl? Arkamdaki bana araba mı çıkaracak? Öyle hissettim. Öyle hissettim ve arabalı bir kişi var. Korkuyorum. Arabalı kişiden korkuyorum. Evet. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şeyi çekeceğim. Bu görmüş olduğunuz şeyi çekeceğim. Sonra şuradaki şey kalsın mı? Yok, çıkartalım. Sizce böyle güzel mi oldu? Bence güzel oldu ya. Bence güzel oldu. Bir dakika. Evet, güzel oldu. Benziyor herhalde. Benziyor ya. Onun aynısını yapmaya çalıştım. Bence benzedi. Benzedi mi? Benzedi ya. Yalnız arkamdaki kişilerden çok korkuyorum arkadaşlar. Bir şey çıkaracaklar. Kesin bir şey çıkaracaklar. Neyse. Yüzümü değiştirmek istiyorum. En çok ben yukarıdaki bir tane yüz var. Onu beğeniyorum. Onu seçeceğim. Etrafta dolaşacağım. Bakalım neler olacak. Tamam. Şimdi önce burada iki tane arkadaş var. Siz ne yapıyorsunuz? Burada konuşuyorsunuz herhalde. Şimdi gidelim. Gidelim arkadaşlar. Evet. Şu an herkes burada ve her an birisi bana araba çıkartabilir. Abi, abi bana mı çıkardın? Bana mı çıkardın? Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Şu an arabanın içindeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben uzaklaşıp bir tane ev almayı düşünüyorum ama param yok. Ama birazdan param da olacak. Ay, korkuyorum. Oturdum. <laughs> Evet. Ah, ah, ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Korkuyorum ya arabalı kişilerden. Çok zor oluyor kurtulmak. Şimdi burada bebek yok ya. Bebek mi olsa? Yok ya. Bebek kötü oluyor. Bu arada biri müzik açtı. Birinin elinde radyo var. Ama ben burada uzaklaşayım ya. Kötü çıkmasın.
Arkadaşlar bu arada öbürkü videoda da gösterdiğim gibi arkadaşlar şuradan o radyoyu alabiliyorsunuz ama 1050 mi 1500 milyar falan lazım. Ve şurayı da doldurdukça 300 liramız olacak. 300 lirayla bir ev kapacağız da her evi almışsınız maşallah. Neyse onu biz ayarlarız. Zaten ev olmasa da olur. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Oyundaki karakterlerin sayısını da arkadaşlar şu yerden bakabilirsiniz. Burada yine <laughs> şarkı yapıyorlar. Burada toplanmışlar. Ben şu uca gideceğim. Tabi burada da yüzen kişiler var. Bu başlangıç yerinde arkadaşlar bayağı bir kişi oluyor genellikle. Ama şansımıza olmadı. Bakalım bir gezelim. Bir gezelim ne olacak? Şunu çok merak ediyorum. Deminki araba çıkartan kişiler genellikle ne olur küfür etmeyin. <laughs> Gerçekten. Bunlar ne yapıyor ya? Bu adam da hala burada dolaşıyor. Ben bebek mi olsam ya? Yok ya. Bebek olmayayım. Uf, tam 300 liram var. Tam 300 liram var. Bunu boşu boşuna harcayamam. Hayır, bununla ev alacağım ve paramız sıfırlanacak. Şuradaki evi istiyorum ben ya da şuradaki sarı evi. Ama muhtemelen gelmeyecek. Olsun, ev almasak da olur. Tamam. Yana doğru bak. Market. Seni özledim. Seni özledim. Yana doğru dönemiyorum. Heh, döndüm. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey demiyor. Bu da burada dönüyor. Herhalde birisini bekliyor. Adın ne değişik senin ya. Vallahi değişik değişik karakterler var oyunda. Bazıları beni gerçekten çok korkutuyor. Hepsi bir yere geçmiş. Hepsi bir yerde. Mesela bu ne yapıyor burada? Bu burada dans ediyor. Ben de mi yapsam? Ben de dans edeceğim. Nasıl, güzel mi? En sevdiğim şey ya. Şu arabayı çıkartıp kovalıyorsun ya. Onu çok seviyorum. Ama bana yapmalarından hoşlanmıyorum. Bu yanlış bir davranış. Mesela burada yine toplanmışlar. Burada 3 kız bir erkek ne alaka? O da kız oluyor. İsterseniz kız erkek, isterseniz erkek karakter olabiliyorsunuz ama arkadaşlar siz cinsiyetinizi değiştirmeyin bu oyunlarda. Koyduğunuz kişi olsun.
Şimdi bir kişi daha var. Ben de şundan bir tane almıştım. Ama maalesef gitti oyunun şeylerini. Oyun kastı için gitti. Size gizli bir yeri göstereceğim arkadaşlar şimdi. Şu aşağıya inelim ama çok korkuyorum. Hadi bakalım. Oha, o da oraya gidiyormuş arkadaşlar. O sizden önce <laughs> gösterdi. Benden önce size gösterdi. Bakın arkadaşlar, buraya yanaştığınızda arkadaşlar elinize bir tane sandık geliyor. Ne kadar saçma. Bunu kim alıyor acaba? Onu çok merak ediyorum. Ve buradan da arkadaşlar başlangıç kısmına dönüyorsunuz. Merak etmeyin, ölmüyorsunuz. Önceden şöyle bir saçmalık vardı. Oyun tabii yenilendiği için bu saçmalık gitti. Oraya girince normalde arkadaşlar ölüyordunuz. Arkadaşlar hatta bir kişi de gördüm. Beni oraya bir bebek arabası sürüklemişti. Sonra kendisi oraya girip ölmüştü. Bunun amacını ben de bilmiyorum. Arkadaşlar oradan yani ölmeden çıkamıyordunuz. Ben de oradan yapmasam buraya çıkamıyordum. Şimdi şu yeşil evi acil durum evim benim. Burası da olmazsa evet 30 liram kaldı. Buradan da evi kilitleyebiliyorum. Ay dur, evin içine gireyim. Ay giremiyorum. Girdim. 500 lirayla da arkadaşlar evinizde parti verebiliyorsunuz. Yukarı bir çıkalım. Yukarıda da böyle bahçemiz var. Oh, balkonumuz var böyle. Güzelce burada jacuzzi keyfi yapabiliyoruz. Güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Olursa çok güzel olur. Hadi. Daha oraya zıplayamadım ya. Şu yan tarafa geçmeye çalışacaktım ama geçemedim. Oyunu buga sokamıyorum. Çünkü oyun buga girmiyor. O kadar güzel ki. Şuradaki kaydırak da bu arada yeni kodla birlikte geldi. Bu kodu ben çok sevdim ya. Buradan buraya kayabiliyorsunuz ama neden? Yani bu buraya yapılmış. İnsanların saçmaladığı bir şeyden biri arkadaşlar. Bu neden havada arkadaşlar? Şuradaki kaydırak neden havada yani? Onu çok merak ediyorum. Neyse, çıkalım yukarıya. Buradan isterseniz kayabiliyorsunuz, isterseniz büyük bir parkur gücüyle arkadaşlar yan tarafa geçebiliyorsunuz ama ben başına bile gelemedim yani. O kadar parkur bilmemeyiz pişmişim. Söyleyemedim yalnız. Konuşamıyorum bunu. Parkur bilmiyorum herhalde ben. Oynamışlığım var ama çok kötüyüm parkurda. Durmadan klasiğini arıyorum. Zorundan hemen çıkıyorum. Gerçi zaten parkurlar hep aynı oluyor. Arkadaşlar.
Yan tarafa gidelim. Evet. Arkadaşlar. Burada da hiçbir şey yok. Buraya da oturduğunuzda arkadaşlar, böyle bir yerlere oturduğunuzda arkadaşlar kimse sizi bebek arabasına koyamıyor. Öyle bir özellik de var ve ben bunu çok seviyorum açıkçası. Sen buradan ne yapıyorsun? Bu da burada öyle takılıyor. Cıppa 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 arayın. Nasıldı ya şarkı? Unuttum. Eskiden de bilmiyordum büyük ihtimal. Bunlar böyle radyonun peşinden gidiyor. Neden bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar oyuncunun yani kendi götürdüğü karakterler değil bunlar. Gerçek oynayan karakterler. Çünkü konuşabiliyorlar arkadaşlar. Küfür de edebiliyorlar. Yani ben genellikle arkadaş olmayı istiyorum ama çoğu zaman yani arkadaş olmuyorum. Şöyle yan tarafa geçelim. Yan tarafta neler var? Yan tarafta da böyle evler falan var. Benim evim de burada. Acaba girsem mi? Bu arada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Video bitmeden önce bunu yapmazsam eğer olmaz.